Gençler selamlar. Okulu verimli hale getirmek videosuyla beraberiz. Aranızda beni bu videodan tanıyacaklar olduğu için çok kısa kendimi tanıtacağım. Ben sınava kendim iki kez girdim. İlkinde sayısalda 5000 yaptım. Hayalim Boğaziçi'ydi, o yüzden mezuna bıraktım. İkinci senemde de sayısal alanda yine 882. oldum. Şu anda da Boğaziçi Endüstri son sınıf öğrencisiyim. 2021'den beri kendim bireysel koçluk yapıyorum. Ayrıyeten de Baykuş Mentörlüğü'nün eski adıyla YKS Boğaziçi'nin kurucularından biriyim. Bunun haricinde de bir senedir işte YouTube'da, Instagram'da sizlere içerik üretiyorum. Bu videoda tam 6 tane maddemiz var. Maddeler sırasıyla okul neden bu kadar önemli, ön yargılı olma, boş ve anlamadığın dersler, sor cevapla öğren, teneffüsler ve öğle araları ve okuldan eve gelince şeklinde. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden ilk maddemizle başlayalım. Şimdi gençler, birinci maddemiz okul neden bu kadar önemli? Bildiğiniz gibi açık lise olayı artık tamamen ortadan kalktı. Pardon, tamamen kalkmadı ama bayağı zorlaştırıldı. Yani artık kafanıza göre açık liseye geçemeyeceksiniz. Yani birçoğunuz, 12. sınıf olanların birçoğu şu anda günlük 8 saatini okula vermek zorunda. Ve bu 8 saatlik hacim çok ciddi bir hacim. Burayı, yani okul kısmını çıkardığımızda sizin elinizde çok fazla bir vakit kalmıyor. Yani okulu verimli geçirmediğiniz takdirde evdeki çalışma hacminiz birçoğunuz için, yani eksikleriniz çoksa yeterli olmayacak. Bu yüzden okuldaki 8 saati ne yapıp edip bir şekilde kendi lehinize çevirmelisiniz, verimli bir şekilde kullanmalısınız. Okulun ne kadar önemli olduğunu, daha doğrusu okulu verimli hale getirmenin ne kadar önemli olduğunu size anlatmak için bir tane sayısal veri vereceğim. Sadece okulda 2 tane etütünüz, yani günlük 2 tane dersinizi etüt olarak kullansanız bu neredeyse günlük 1,5 saat ekstra zaman yapıyor. Siz bir senede 180 gün okula gidiyorsunuz. 1,5 saati 180 güne vurduğumuzda 270 saat ediyor gençler. Bakın 270 saat. Hemen siz sormadan ben size 270 saatte ne yapılacağını söyleyeyim. 270 saatte AYT matematiği 4 tane 5 tane soru bankasından konularını da sıfırdan öğrenerek bitirebilirsiniz. 270 saat bu kadar uzun bir süre. Yani siz okulda her gün 2 tane dersinizi verimli hale çevirdiğinizde bu kadar büyük bir süre kazanmış oluyorsunuz. Tabii ki tam tersi olarak da hiçbir etütü verimli kullanmadığınızda aslında bu kadar ya da daha büyük bir saati, bir çalışma hacmini kaybetmiş oluyorsunuz. O yüzden okulu verimli hale getirmek gerçekten çok önemli. Gerçekten çok kritik bir nokta. Rakiplerinize fark atabileceğiniz bir nokta. Bu videoda da o yüzden ben size bunu nasıl yapabileceğinizi öğreteceğim. İkinci maddemiz ön yargılı olma. Bu benim kendi öğrencilik hayatımda çok kez yaptığım bir hata. Hatta hiç neredeyse dönemediğim, telafi edemediğim bir hata. Buradaki ön yargıdan kastım şu: okulda dersi anlatan hocaya karşı ön yargılı olmak. Yani okul hocaları kötüdür, okul hocalarından dinlenilmez, işte bizim hoca kötü anlatıyor algısı. Burada şunu demiyorum kesinlikle. Tüm okullardaki, yani tüm devlet ya da özel okullardaki hocalar çok iyi. Bunu asla söylemiyorum. Ancak şunu söylüyorum. Gerçekten kötü mü acaba? Yani çünkü aralarında iyi olanlar da elbette var, değil mi? Belki senin öğretmen kadrondaki bazı öğretmenler gerçekten iyi, gerçekten ders anlatabiliyor ve sen onlardan gerçekten anlayabiliyorsun. Ancak bu ciddi önyargıdan dolayı sen belki de o insana, yani o öğretmenine o şansı hiç tanımıyorsun ve direkt olarak kafanda hani okuldaki hocalar kötüdür, okulda ders dinlenilmez şeklinde kodlamışsın. Ciddi bir önyargın var. Bu yüzden de ne yapıyorsun? Anlayabileceğin bir dersi ertelemiş oluyorsun. Yani örnek veriyorum, bu dersimiz biyoloji olsun, tamam mı? Sen kafanda kodladın, dersleri dinlemiyorsun ama aslında senin biyoloji hocan süper bir hoca. Yani sen dinlesen belki de gerçekten hocadan anlayacaksın. Ama sen ne yapıyorsun? Sırf önyargından dolayı dersi dinlemiyorsun ve ondan sonra okulda halihazırda anlatılan dersi eve gidip kendi çalışma zamanından yiyerek telafi ediyorsun. İşte YouTube'la başka bir şeyle telafi etmeye çalışıyorsun. Bu yüzden lütfen gençler ön yargılı olmayın.
Ben demiyorum ki hocaların hepsi çok süper olmadıklarını ben de biliyorum. Eyvallah ona. Ancak siz de önyargılı olmayın. Hocalarınıza mutlaka bir şans verin. Emin olun dersinden anlayacağınız iyi hocalar da var yani. Buna emin olabilirsiniz. Önyargılı olmayıp şans verdiğinizde bu konuda haklı olduğumu göreceksiniz zaten. Üçüncü maddemiz boş ve anlamadığın dersler. Bu maddeyi boş dersler ve anlamadığın dersler olmak üzere ikiye ayıracağım. Sebebini zaten ilerleyen dakikalarda anlayacaksın. Önce şu boş dersleri bir aradan çıkaralım. Şimdi gençler bu boş dersleri, yani boş geçen derslerinizi %100 etüte dönüştürmek zorundasınız. Ya bu bakın gerçekten inanılmaz bir fayda sağlayacak size. Zaten ilk maddede de bunun öneminden bahsettim. Hepinizden şöyle bahaneler gelebilir. Çünkü bu bahaneler daha önceki öğrencilerden de geldi. İşte abi sınıfta çok ses var. İşte dikkatim dağılıyor, arkadaşlarım sınıfta şaklabanlık yapıyor falan. Ses varsa kulak tıkacı kullan, işte müzik dinle, bir şey yap. Eğer arkadaşların hani görüntüsel olarak, görsel olarak dikkatini dağıtıyorsa kapşon tak, şapka tak, arka sıraya geç, bir yolunu bul. Tamam mı? Bir yolunu bulacaksınız. Yani hani burada gerçekten çok da sert olmak istemiyorum ama ağlamayacağız gençler yani.
Ağlama hadi oyna.
Hani değiştiremeyeceğimiz şartlara ağlamayacağız. Şimdi sınıftaki arkadaşlarınızın hepsini susturabilir misiniz? Susturamazsınız. Sınıfta birisi şaklabanlık yapıyorsa şaklabanlık yapma diyebilir misiniz? Ya da deseniz de herkese bunu uygulatabilir misiniz? Uygulatamazsınız.
İsyan yok abi, isyan yok, isyan. Bir tek benim mücadelemle olmaz ki ya.
Bu yüzden ne yapacaksınız? Çözüm üreteceksiniz, tamam mı? Kulak tıkacını tak, şapkayı tak, kapşonu çek, arka sıraya geç, dersini çalış abi. Şimdi bu maddenin ikinci kısmı anlamadığın dersler. Ne dedim ben size?
Ne dedin sen?
Ön yargılı olmayacaksınız, tamam mı? Hocaya gerçekten şans vereceksiniz. Ancak şimdi mesela örnek veriyorum, matematik dersi için konuşalım. Hocaya şans verdin, ön yargılı olmadın, gerçekten anlamaya çalıştın fakat olmadı. Yani hocadan anlamıyorsun veya hocan kötü anlatıyor. Bir sebepten dolayı matematik dersini okulda anlamıyorsun. O zaman açacaksın, kendin çalışacaksın, tamam mı? Bakın bu çok önemli. Biliyorum birçoğunuzun sıkıntı çektiği bir konu bu. Zamanında benim de sıkıntı çektiğim bir konu. Ama bakın gençler, sınav senesinde sizin her saatiniz, her gününüz inanılmaz kritik, inanılmaz önemli. Ve gerçekten örnek veriyorum, hani matematik üzerinden gidelim. Sizin haftalık programınızda ya onlarca saat matematik dersi var. Yani sen diyelim ki matematik dersini anlamıyorsun. Derste çalışamıyorsun. Sen çalışmıyorsun veya hoca sana çalıştırmıyor. O zaman ne oluyor? Senin sene boyunca yüzlerce saatin boşa çöpe gitmiş oluyor. Yani sizin böyle bir vakti kaybetme lüksünüz yok. Burada size söyleyeceğim şey şu. Çünkü diyeceksiniz ki abi işte ben çalışmak istiyorum ama hocam bana izin vermiyor. Burada belki bazılarınıza radikal gelebilir ama gençler hocanın size böyle bir şey yaptırma hakkı yok. Haberiniz olsun. Hakkınızı arayın yani. Enayi olmayın. Yani hocanın diyelim ki derste telefonla uğraşma diyebilir ya da işte belli başlı hakları var. Yani derste yapamayacağım bazı şeyler var ama yani hocayı dinlemeyip dersinde ders çalışmak sizin yasal olarak yapamayacağınız bir şey değil. Tamam mı? O yüzden bu konuda hakkınızı arayın. Ben zamanında aradım. Yani ailemi aldım, gittim idareye, dedim ki bak böyle böyle. Ben bu dersi anlamıyorum ya. Hani dersi anlamıyorum. Tamam işte devam zorunluluğum var. Bu derse gelmek zorundayım ama dersi anlamıyorum. Hocada bir sorun yok yani. Ben anlamıyorum hocadan. Ben bu derste kendi dersimi çalışmak istiyorum abi. Çünkü bu ders sene boyunca ben bu dersi yüzlerce saat göreceğim. Yani ben anlamıyorum. Sen de bana ders çalıştırmıyorsun. O zaman ben yüzlerce saatimi kaybetmiş olacağım yani. Ben böyle bir riske giremem. Sınav senesindeyiz sonuçta. Her saat önemli. Her saat kritik yani. O yüzden bu konuda tabii ki asla saygısızlık yapmadan, bunu hiç sevmem. Asla da böyle bir şeyi zaten tavsiye edemem. Haddime değil. Yani saygı çerçevesini koruyarak bu noktada ama kesinlikle hakkınızı arayın, tamam mı? Dersten anlamıyorsun dediğim gibi ön yargılı olmadan ama anlamıyorsun. Hocan da sana ders çalıştırmıyorsa bu konuda ailenize gidin, hakkınızı arayın. Çünkü hocanın size böyle bir şey yaptırmama hakkı yok. Bakın bunu unutmayın. Yani saygısızlık yapmadan ailenizle gerekirse gidin hakkınızı arayın abi. Bu maddeyle ilgili değinmek istediğim son bir püf nokta var. O da şu.
Şu gençler bakın, zaten sizin ders programınız belli. Yani ertesi gün ya da bir hafta boyunca okulda bir sürpriz çıkmadığı sürece yani hangi derslerde ders çalışıp hangi derslerde ders çalışamayacağınız belli, değil mi? Bu çok belli. O yüzden işinizi şansa bırakmayın. Önceden programınızı hazırlayın. Yani ben yarın işte şu derste şunu çalışırım, bu derste bunu çalışırım diye o dersleri de programınıza ekleyin. Çünkü şöyle bir şey olacak. Diyelim ki bir tane ders, tamam mı? Ders çalışabileceğiniz bir ders ama biraz boş bir ders. Hoca da sizi saldı diyelim. Orada gelecek işte arkadaşlarınız bir şey yapacak, sizi oraya davet edecek. Muhabbet olacak, oraya katılmak isteyeceksiniz vesaire. Çok rahat bir şekilde cayabilirsiniz. Daha doğrusu hani kaytarabilirsiniz. Ancak programınızda oraya bir sorumluluk atarsanız bu sizde bir bilinç oluşturacak ve hani ben ne çalışacaktım ya aşamasını direkt geçip derse oturacağınız için insanların sizi dersten kaytarma ihtimali de epey düşmüş olacak. Bu yüzden programınıza mutlaka o çalışabileceğiniz dersleri dahil edin. Dördüncü maddemiz gençler, sor, cevapla, öğren. Bu ne demek? Benim bu maddede kastım şu, daha doğrusu size aktarmak istediğim şey şu. Gençler mutlaka arkadaşlarınızdan faydalanın, arkadaşlarınız da sizden faydalansın. Çünkü akran anlatımı gerçekten dehşet önemli bir şey. Bakın benim Sait diye bir arkadaşım vardı. Hatta şu anda da ev arkadaşıyız, yani hala dostuz. Ben matematikteki eksiklerimin çok ciddi bir kısmını Sait'e soru sorarak öğrendim. Yani Sait ben burayı anlamıyorum abi, şurayı bana anlatır mısın? Bu soruyu çözemedim, bana bu soruyu anlatır mısın? Sait'in bana o soruyu anlatırken verdiği birkaç tane püf nokta konuyla ilgili beni inanılmaz geliştiriyordu. İnanılmaz ileriye atıyordu. Diğer arkadaşlarımın bana sorduğu soruları ben cevaplayıp onlara anlatırken de ben çok geliştim. Yani bizim sınıfımızda böyle bir etkileşim vardı. Böyle herkes birbirini yukarı çekiyordu ve ben bunun ne kadar etkili bir şey olduğunu gerçekten kendi gözlerimle gördüm. Bu yüzden çekinmeyin. Eğer anlamadığınız bir şey varsa arkadaşlarınıza sorun. Onlar da size sorduğunda mutlaka yardımcı olun. Dediğim gibi hem arkadaşlarınıza sormak hem de arkadaşlarınızın size sorması ve sizin onlara anlatmanız sizi inanılmaz yükseltecek bir şey. Çünkü bakın son kez söylüyorum, akran anlatımı farklı. Yani hocanın anlatımı farklı, akran anlatımı farklı. Hocadan dinleyip anlamadığın bir şeyi bir arkadaşın, bir akranın sana anlatırken veya sen ona anlatırken anlayabilirsin. Gerçekten bu nokta çok önemli. Bu fırsatı mutlaka okulda sınıf derslerinde değerlendirin. Beşinci maddemiz teneffüsler ve öğle araları. Şimdi gençler mutlaka hepinizin okulunda tüm teneffüslerde, işte öğle aralarında vesaire durmaksızın ders çalışan tipler olacak. Ancak benim naçizane görüşüm şu şekilde. Eğer önceki maddeleri uygular ve gerçekten okuldaki derslerinizi gerek dinleyerek, dinleyemediğiniz, anlamadığınız derslerde de veya boş derslerde de dediğim şekilde etüt yaparak geçirirseniz bu teneffüslerde ve öğle aralarında kendinizi bu kadar kasmanıza hiç gerek yok. Zaten hani hiç dinlenmezseniz de veriminiz ciddi bir şekilde düşecektir. O yüzden benim anlattığım maddeleri uygulayarak derslerinizi, yani gerçekten ders için ayrılmış olan süreleri maksimum verimde geçirin. Teneffüslerde, öğle aralarında da gidin arkadaşlarınızla işte gezin, ne bileyim bir şeyler yiyin, dinlenin azıcık yani, anladınız mı demek istediğimi? Çünkü burada şöyle bir saçmalık oluyor. Yani ders anlatılıyor, adam dersi dinlemiyor. Boş ders oluyor, oturup ders çalışmıyor. Anlamadığı bir ders oluyor, oturup ders çalışmıyor. Yani dersler de o ders süresinde kendine faydalı olabilecek hiçbir şey yapmıyor. Ama gel 10 dakika kantine inelim dediğinde yok ben işte ders çalışacağım, ben soru çözeceğim. Abi sen ders süresini zaten verimli geçirmedin yani. Ders süresini verimli geçirmiyorsun. Teneffüs öğle aralarında böyle bir tribe giriyorsun. Yani dediğim gibi ders sürelerini anlattığım şekilde verimli geçirirseniz böyle bir şeye hiç gerek yok. Ders sürelerini verimli geçiriyoruz. Teneffüslerde, öğle aralarında da ihtiyaçlarımızı gideriyoruz yani.
Gençler son maddemiz okuldan eve gelince. Böyle bir maddeyi neden koydum? Şu yüzden. Şimdi okulda doğal olarak yoruluyorsunuz, tamam mı? Eğer benim dediklerimi uygularsanız da hani okulda öğrendiğiniz için, çalıştığınız için gerçekten yorulacaksınız. Okuldan eve yorgun bir şekilde döndüğünüzde de bir dinlenme ihtiyacınız var. Ancak bakın burada çok önemli bir nokta var. Okuldan eve döndüğünüzdeki dinlenme aşamasını eğer planlamazsanız, yani orada bilinçli hareket etmezsiniz, o aşama sakız gibi uzayıp sizin akşam çalışmanızı mahvedebilir. Çünkü yorgun bir şekilde dönüyorsunuz ya, bünye fazla fazla dinlenmek isteyecek. İşte ben 2 dakika şu koltuğa uzanayım, duşa 10 dakika sonra gireyim, yemeğimi 15 dakika sonra yiyeyim gibi gibi böyle ertelemeler koyarsanız ne olacak orası? O dinlenme aşaması sakız gibi uzayacak ve sizin çalışma veriminizi çok ciddi şekilde düşürecek. Burada size tavsiyem şu. Zaten okuldan eve belirli saatlerde dönüyorsunuz. Yani okulunuzun bitme aralığı belli, işte eve gelme süreniz belli vesaire. Belirli saatlerde, yani aynı saatler civarında eve dönmüş oluyorsunuz. Mutlaka eve döndükten sonrasını planlayın. Orada hatta bir rutininiz olsun. Yani örnek veriyorum şu şekilde. Abi ben eve dönerim işte şu saatte, x saatte eve dönerim. Eve döndükten sonra yemeğimi yerim. İşte yemeğimi yedikten sonra mesela 15-20 dakika şekerlememi yaparım. Ondan sonra kalkarım, duşa girerim. Duştan sonra da kahvemi alırım. Gider çalışma masama otururum. Mesela bu örnek bir düzen, tamam mı? İlla ki bunu yapın demiyorum. Ancak kendinize okuldan eve döndükten sonra bir ufak bir rutin oluşturun. O rutine sabit kalın ki hızlı bir şekilde kendinizi toparlayıp derse geçebilin. O aşamayı çünkü sakız gibi uzattığınızda dediğim gibi akşamki çalışma saatlerinizden çok fazla çalacak. Evet gençler, durumlar bu şekilde. Dediğim gibi okul gerçekten inanılmaz önemli bir faktör. Okulu verimli geçiren öğrenciyle verimsiz geçiren öğrenci arasında dağlar kadar farklar var. Çünkü bu söylediklerim hep kendim üzerinde, yüzlerce öğrenci üzerinde denenmiş şeyler. Bu videoyu ciddiye alıp faydalı bulduğunuz şeyleri kendi üzerinizde denemenizi ve okuldaki veriminizi arttırmanızı kesinlikle tavsiye ederim. İlk maddede sayısal değerlerle açıkladığım gibi her gün 2 tane dersinizi bile etüt olarak kullansanız, her gün 2 dersinizi bile verimli hale getirseniz bu bir seneye yaydığımızda inanılmaz bir çalışma hacmi ediyor. O yüzden bunu kaçırmanız sizin için çok büyük bir handikap. Son sözler de bu şekildeydi. Eğer video size faydalı olduysa, beğendiyseniz beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Zaten desteklerinizi göstermeniz bizim için, benim için önemli. Biliyorsunuz zaten bunu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.